Herkese günaydın. Kişiler bana şunu sormaya başladı. Kanal tedavisi nedir? Nasıl yapılır? Düzgün kanal tedavisini nasıl anlarız? Birincisi, kanal tedavisi son evreye gelmiş, çekilmekte olan bir dişi kurtarmak için yapılan tedavidir. Lütfen dişinizi son evreye getirmeyin. Sağlık bu. Eğer diş hekiminize altı ayda bir kontrollere giderseniz, bir çürüğü küçükken yakalarsanız problem olmaz. En kötü çürük örneği nedir biliyor musunuz? Arayüz çürüğüdür. Dişin arasına gıda girer. Dişin yüzeyine baktım bembeyaz, ancak aralardan çürümeye başlar. Yavaş yavaş dişi içeriden yer ve bir gün diş kırılır. Ve diş kırıldıktan sonra da artık çok büyük işler gerekir. Kanal tedavisi gerekir, çekim gerekir gibi. O yüzden lütfen özen gösterin. Dişin içinde özel kanallar vardır. Kanal tedavisinin özü şudur. Bu kanalları tek tek bulmak gerekiyor. Bulduktan sonra dişin çok köklü veya tek köklü olabilir. Bunları bulduktan sonra da teker teker temizleyip teker teker tam kök ucuna kadar onları doldurmak gerekiyor. Altını çiziyorum, kök ucuna kadar. Düzgün yapılmayan kanal tedavisi ilerleyen dönemde kişinin dişi öldüğü için iltihaplara yol açar. İltihap kemik kaybına, vücuttaki kronik iltihapta sürekli vücut direncinin düşük olmasına sebebiyet verir. Yani bu kadar konuşmamda konu ne? Kanal tedavisi aslında küçümsenecek bir konu değil. Çok önemli bir konudur. Bizler özel mikroskoplarla bu kanalları görür, bilgisayar destekli tekniklerle ve röntgen teknikleriyle tam kanalın ucuna kadar görüp onu güzelce temizleyip doldurabiliyoruz. Bu sayede yapılan uygulama kişinin canını acıtmaz, kişi günlük hayatına hemen geri döner ve dişini kurtarmış oluruz. Dişin yerini tutan en güzel uygulama ne? Dişinizin kendisidir. Dişinizi kaybetmeyin. Kaybettikten sonra da eğer kaybederseniz en geç bir sene içerisinde yerine koymanız lazım. Bir sene içerisinde de implantlarla yerine koyulur. İmplant. Kemiğiniz iyiyse implantı tercih edin. Hiçbir zaman implanttan başka teknik düşünmeyin. İmplantta biliyorsunuz ben dikişsiz implant cerrahisinden bahsediyorum. Yani dikişsiz, bilgisayar destekli bu teknik çok faydalı bir teknik. Ağrısız bir teknik. Kişi hemen günlük hayatına dönüyor. Ve senelerdir kişiler diyor ki ben implanttan keşke kaçmasaydım. Bu kadar kolay bir yöntem olduğunu bilseydim. Kolay bir yöntem değil. Aksine çok zor bir yöntem ama bizler sizler için kolay hale getiriyoruz. Niye? Çok iyi çalışarak, özel teknikler geliştirerek, hiç durmayarak, sürekli kişisel gelişimle bu hale getiriyoruz. Hep söylüyorum, ülkemiz diş hekimleri çok becerili, çok kendini geliştiren insanlar. Artık gurur duyuyorum. Dünyadan insanlar bize geliyor güzel tedaviler olmak için. Fiyatı uygun olduğu için değil, kaliteli, güzel tedavi olmak için. Türkiye kendini sağlık alanında çok ispatladı ve senelerce, bundan sonra gelecek senelerde de ispatlamaya devam edecektir. Ne dedik? Bilgisayar destekli Mikroskobik kanal tedavisi. Mikroskopla kanalları görüyorsun ve yapıyorsun. Dişte de öyle. Estetik diş hekimliğinde bir dişin güzel görünmesinin yanında uyumu da çok önemlidir. Bazı dişler görüyorum, diş etleri mosmor. Eğer mosmor kanamalı diş etleri varsa, uyumsuz yapılan dişler varsa, özellikle gözle bu uyumsuzluk görünüyorsa bunları acilen değiştirmesi lazım. Doktor bey, böyle bir işim var, bir ay önce yaptırdım veya bir sene önce yaptırdım, ne yapmam lazım? Daha kaç sene gider? Size ilk yapıldığı günden itibaren bunlar zarar veriyor. Kötü bir iş kişiye zarar verir. O yüzden bunların yapıldığı günden itibaren değişmesi lazım. Sağlıklı hale gelmesi lazım. Küçümsemeyin. Basit bir dolgu bile yüksek yapılırsa kişinin bütün eklem ilişkilerini bozar. Kişi başlar eklemler ağrımaya, dişleri sıkmaya. O yüzden diş hekimliğinde her yapılan uygulama sanattır, büyük bir bilgi beceri gerektirir. Hangi uygulamalar yapıyoruz daha popüler olarak biliyorsunuz? Estetik uygulamalar çok ön planda. Dişleri aşındırmadan, kesmeden yapılan lamineler özellikle ön planda. Biliyorsunuz kişinin gülerken diş etleri çok görünüyorsa önce diş etlerini ayarlıyoruz. Sonra da dişi aşındırmadan ön yüzlerine ince yaprakçıklar yapıştırıyoruz. Bu sayede kişinin gülüşü oturmuş oluyor. Laminelerle yapılan gülüş tasarımları aşağı yukarı kişiye on sene on beş sene hizmet verir. on on beş sene sonunda diş etleri farklı seviyelere çekilebilir kişi yaş aldıkça. Böyle durumlarda bunları değiştirmek gerekir. Görüyorsunuz her gün güzel konulardan bahsediyoruz. Dişin sağlığı ve dişin estetiği konusunda. Lütfen kendinize yatırım yapın. Kendinizi ihmal etmeyin. Seneler geçiyor. Lütfen kendinize iyi bakın. Umarım gününüz güzel geçer. Farklı konularda görüşmek üzere. Sorularınızı bekliyorum. Teşekkür ederim.